Mikrotremor bilgileri. İlgili parselde eğer mikrotremor çalışması yapıldıysa, ilgili alanlara mikrotremor bilgileri girilir. Eğer ilgili alan yoksa tire yazılır. Mikrotremor çalışmasının ait olduğu yapı numarası bu alandan seçilir. Mikrotremor çalışmasının kısa adı bu alana girilir. Mikrotremor çalışmasının başlangıç ve bitiş tarihleri seçilir. Haritadan nokta seç butonu ile, ilgili parselde mikrotremor çalışmasının yapıldığı nokta, ilk önce parsel dışında bir alana tıklanarak seçilir ve parsel içerisine taşınır. Seçimi tamamla butonuna tıklandıktan sonra, mikrotremor çalışmasının enlem ve boylam koordinatları ilgili alanlara otomatik olarak gelir. Başlangıç ve bitiş saatleri girilir. Cihazın markası girilir. Veri değerlendirme yöntemi seçilir. Seçilen pencere sayısı, pencere boyu ilgili alanlara girilir, kayıt süresi de girildikten sonra kaydet butonuna tıklanır.